Ben Elif, 28 yaşındayım ve hayatımın en karanlık dönemini yaşadıktan sonra nihayet özgürüm. Bu hikayeyi anlatmak çok zor ama belki benzer durumda olan kadınlara umut verir. 5 yıl önce Ahmet'le evlenmiştim. O zamanlar onu sevdiğimi sanıyordum ama evlendikten sonra gerçek yüzünü gösterdi. Sürekli beni aşağılıyor, küçük görüyor, arkadaşlarımla görüşmeme izin vermiyordu. "Sen bir hiçsin, sensiz yaşayamam ama seninle de yaşayamıyorum" derdi sürekli. Psikolojik şiddet uyguluyordu bana. Eve geç gelir, nerede olduğunu söylemez, benimle hiç ilgilenmezdi. Üzerime para vermez, sürekli "Para mı lazım? Git çalış" derdi. Oysa kendisi çalışmıyor, babasının parasıyla geçiniyordu. Artık dayanamıyordum ve ayrılmak istiyordum. Kayınpederim Hüseyin amca çok farklı biriydi. 52 yaşında, uzun yol şoförüydü. Her zaman bana iyi davranır, oğlunu azarlardı. "Elif'e böyle davranma. O çok iyi bir kız" derdi. Hüseyin amca beni anlıyor gibiydi. Ahmet beni döverken bile "Babam gelmesin, yoksa beni öldürür" derdi. Bu da Hüseyin amcanın beni ne kadar koruduğunu gösteriyordu. Bir gün artık dayanamadım ve "Bu evlilik bitti. Aileme dönmek istiyorum" dedim Ahmet'e. O da "Git o zaman, seni kim tutuyor" dedi umursamazca. Ama tek sorun vardı. Ailem Tekirdağ'da oturuyordu ve oraya kadar gidecek param yoktu. Ahmet de "Kendi paranla git" diyordu. Ne yapacağımı bilmiyordum. Hüseyin amca durumu öğrenince "Ben Tekirdağ'a gideceğim, seni götürürüm" dedi. Bu teklif beni çok sevindirdi çünkü nihayet bu cehennemden kurtulacaktım. Ertesi hafta Hüseyin amca tırıyla geldi. Eşyalarımı topladım. Çok da fazla bir şeyim yoktu zaten. Ahmet hiç aldırmadı bile, televizyon izlemeye devam etti. "Gittin gittin, kime ne?" dedi. Bu kayıtsızlık beni çok yaraladı ama artık umurumda değildi. Hüseyin amca eşyalarımı tıra yükledi ve yola çıktık. Tırın kabininde otururken çok garip hissediyordum. Bir yandan özgürlüğe gidiyor olmaktan mutluydum, diğer yandan da belirsizlikten korkuyordum. Hüseyin amca çok anlayışlıydı. "Merak etme kızım, sen çok güçlü bir kadınsın. Yeni bir hayat kuracaksın" diyordu. Bu sözler bana iyi geliyordu. Yolda onunla konuşurken gerçekten iyi bir insan olduğunu anlıyordum. Oğluna hiç benzemiyordu. "Ahmet'i yanlış büyüttüm galiba" diyordu üzgün bir şekilde. Yolculuk yaklaşık 6 saat sürecekti. İlk saatlerde normal sohbet ettik. Hüseyin amca bana hayatını anlattı. Eşini 10 yıl önce kaybetmiş. O zamandan beri tek başınaymış. "Çok yalnızım" diyordu. Ahmet de benimle ilgilenmiyor. Sadece para istediğinde arıyor. Bu sözler beni üzdü. Çünkü Hüseyin amca gerçekten iyi bir insandı. Yol boyunca onunla konuştukça ne kadar nazik ve anlayışlı olduğunu görüyordum. Ahmet'in aksine beni dinliyor, değer veriyordu sözlerime. "Sen çok akıllı bir kadınsın Elif. Ahmet senin kıymetini bilmedi" diyordu.
Bu övgüler beni iyi hissettiriyordu. Çünkü uzun zamandır kimse beni övmemişti. Öğle saatlerinde mola verdik. Bir restoranda yemek yedik. Hüseyin amca çok centilmendi. Hesabı ödedi, kapımı açtı. Yıllardır böyle davranılmamıştı bana. Yemek yerken, "Elif, sen çok güzel ve değerli bir kadınsın. Yeni hayatında çok mutlu olacaksın" dedi. Gözlerime bakarken söylüyordu bunları ve ben garip bir şekilde etkileniyordum. Bu adamın bakışlarında Ahmet'te hiç görmediğim sıcaklık vardı. "Teşekkür ederim Hüseyin amca, siz gerçekten çok iyisiniz" dedim. "Amca deme bana, Hüseyin de" dedi gülümseyerek. Bu yakınlık beni hem şaşırtıyor hem de hoşuma gidiyordu. Yola devam ederken tırın kabininde daha da yakın oturuyorduk. Yol bozuktu ve araç sallanınca ara ara ona değiyordum. Bu dokunuşlar beni garip bir şekilde etkiliyordu. Hüseyin de bunu fark ediyor gibiydi. "Rahatsız mısın?" diye sordu. "Hayır, gayet rahatım" dedim. Gerçekten de rahatım. Onun yanında kendimi güvende hissediyordum. Ahmet'in yanında hiç hissetmediğim bir güven duygusuydu bu. Akşam olduğunda "Gece yolda kalacağız, sabah devam ederiz" dedi. Tırda yatak vardı. "Ben ön koltukta uyurum, sen yatakta uyu" dedi. Ama ben "Birlikte uyuyabiliriz, tır büyük" dedim. Neden böyle dediğimi bilmiyordum ama öyle hissediyordum. O gece tırda yan yana uzandık. İkimiz de çok yorgundu ama bir türlü uyuyamıyorduk. Karanlıkta konuşuyorduk. "Elif, sen gerçekten çok güzelsin" dedi Hüseyin. "Ahmet seni hiç hak etmedi." Bu sözler içimde garip duygular uyandırdı. "Siz de çok iyi bir insansınız Hüseyin" dedim. Ses tonumda farklı bir şey vardı. O da bunu fark etmiş olmalı ki bana doğru döndü. Karanlıkta yüzünü göremiyordum ama nefesini hissedebiliyordum. "Elif" dedi yavaşça. "Evet" dedim ben de fısıldar gibi. O anda elini uzatıp yüzüme dokundu. Bu dokunuş beni elektrik çarpmış gibi hissettirdi. Yıllardır kimse bana böyle dokunmamıştı. "Bu yanlış" dedim ama elini çekmiyordum. "Biliyorum" dedi o da. Ama eli hala yüzümdeydi. "Ama sen çok güzelsin ve ben çok yalnızım." Bu sözler kalbimdeki buzları eritti. "Ben de çok yalnızım" dedim. O anda birbirimize sarıldık. Bu sarılış öyle doğal geldi ki sanki yıllardır bekliyormuşum. Onun güçlü kolları arasında kendimi çok güvende hissettim. Ahmet'e yapılan haksızlığın intikamını ben alacağım diye düşündüm o an. Bu adam bana gösterdiği ilgi ve sevgiyle oğlunun eksiklerini telafi ediyordu. O gece öyle sarılı kaldık ve çok derin duygular yaşadım. Kendimi gerçek bir kadın gibi hissediyordum ilk kez. Sabah uyandığımızda ikimiz de biraz utanıyorduk. "Dün gece" diye başladı Hüseyin. "Çok güzeldi" dedim ben. "Pişman değilim."
Bu sözler onu şaşırttı. "Sen emin misin?" diye sordu. "Evet, çok eminim. Sen bana Ahmet'in hiç veremediği değeri verdin." Gerçekten de öyleydi. Bu adam bir gecede bana yıllardır hasret kaldığım sevgiyi göstermişti. Yola çıkmadan önce beni öptü. Bu öpücük çok farklıydı. İçinde gerçek sevgi vardı. "Sen çok özelsin Elif" dedi. Ben de "sen de" dedim. Tekirdağ'a doğru yola devam ederken ikimiz de çok mutluyduk. Artık sadece kaynana kayınpeder değil, birbirimizi seven iki insandık. Tekirdağ'a vardığımızda ailem bizi karşıladı. Hüseyin'i çok sevdiler çünkü gerçekten centilmen bir adamdı. "Elif'i bize getirdiğiniz için çok teşekkürler" dediler. Hüseyin de "Elif çok değerli bir kız, ona iyi bakın" dedi. Gözlerinden bu sözleri içtenlikle söylediğini anlayabiliyordum. Ayrılırken "Ben ara ara Tekirdağ'a geliyorum, görüşürüz" dedi. Kalp atışlarım hızlandı. "Tabii" dedim. O gittikten sonra kendimi çok eksik hissettim. İlk kez birine bu kadar bağlanmıştım. Hüseyin gittikten sonra Ahmet aradı. "Baba seni bıraktı mı?" diye sordu. "Evet" dedim. "İyi, artık dönme bir daha" dedi ve telefonu kapattı. Bu kayıtsızlık artık beni üzmüyordu. Çünkü gerçekten beni seven birini bulmuştum. Aileme durumu anlattım. Boşanma davası açacağımı söyledim. Onlar da desteklediler. "Zaten o adam seni hak etmiyordu" dediler. 2 hafta sonra Hüseyin aradı. "Tekirdağ'a geliyorum, görüşelim mi?" dedi. Çok heyecanlandım. "Tabii" dedim. Buluştuk ve çok mutlu oldum onu görünce. "Seni çok özledim" dedi. Ben de dedim. O günden sonra düzenli olarak görüşmeye başladık. Her Tekirdağ gelişinde buluşuyorduk. Aramızdaki bağ gittikçe güçleniyordu. Ona olan hislerimin sadece intikam duygusundan ibaret olmadığını anlıyordum. Gerçekten seviyordum onu. Boşanma davası açtım ve Ahmet hiç itiraz etmedi. "Zaten istemiyordum" dedi. "Bu kayıtsızlık beni rahatlatır." Dava süresince Hüseyin hep yanımdaydı. "Her zaman destekleyeceğim seni" diyordu. Boşanma kesinleştikten sonra "Artık özgürüm" dedim Hüseyin'e ve seninle birlikte olmak istiyorum. O da çok sevindi. "Ben de çok istiyorum ama Ahmet" dedi. "Ahmet'in ne düşündüğü umurumda değil" dedim. "O beni hiç sevmedi. Sense gerçekten seviyorsun." Bugün Hüseyin'le bir yıldır birlikteyiz ve çok mutluyuz. Ahmet durumu öğrendiğinde çok kızmış ama artık geç. Ben gerçek aşkı buldum ve çok mutluyum. Bu hikaye size garip gelebilir ama bazen hayat böyle sürprizler yapıyor. Kayınpederimle olan ilişkim intikam duygularıyla başlasa da gerçek aşka dönüştü. Artık Ahmet'ten tamamen kurtuldum ve yeni bir hayat kurdum. Bu hikayemi beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha birçok gerçek hikaye var. Beğenmeyi ve yorum yazmayı da unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.